Oyuncularımız aramızdan ayrılıyorlar ve hepimiz hepsine yavaş yavaş veda ediyoruz. Gördüğünüz üzere ve bu her bölümde giderek fazlalaşacak bir durum olarak ortaya çıkacak ve yavaş yavaş burası tenhalaşacak arkadaşlar.
Çok ürkütücü bir anlatım olmadı mı bu?
Evet ama yani neresinden baktığına bağlı.
Ha.
<laughs>
<laughs> Evet.
Evet Emrullah. Şimdi tekrar komşu kategorilere bir bakalım.
Bir bakalım komşulara.
Hadi bakalım. Su ürünleri, dizi karakterleri, dünya tarihi, Türkçe pop ve atlas. Senin şu üniversite sınavı işe yarar mı bunlardan?
Aa, üniversite sınavı ben iki sene önce girdim ya. Bayağı oldu. Ama bir daha girebilirmişim herhalde. <laughs> Biraz büyük oynayalım. Hani hazır gelmişken diye düşünüyorum. Hayır hayır, yükselmeyin yükselmeyin.
Vay. Vay. Vay.
<laughs> Halk çok çabuk gaza geliyor. Böyle olmaz yani. Düşünüyorum şu an. Biz bir dünya tarihi alalım.
Gaza gelme.
Öyle mi?
Ortaya.
Kamercan geldi yine. Tekrar hoş geldin Kamer.
Hoş bulduk.
Evet arkadaşlar.
Böyle hocam.
Dünya tarihi kategorisinde kapışma başlamak üzere. Emrullah aslında biraz geçmişteki sınavlarından kalan bilgilerine güveniyor.
Evet.
Bu kategoride sana miras kaldı.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Böyle de bir avantajı var aslında.
Doğru.
Şartlar ne kadar eşit bilmiyorum ama gelecek olan açılımla, yani soruyla birlikte zamanı iyi değerlendirmekle her şeyi değiştirebilirsiniz.
Muhakkak.
Aynen öyle.
Peki arkadaşlar, ekranda fotoğrafı gösterilen resim veya heykelle tasvir edilen dünya tarihinden ünlü kişinin kim olduğunu söylemenizi istiyoruz. Bu kadar basit.
Oo.
Zor mu?
Biraz kompleks evet.
Eyvah.
Çözeceğiz ama bakalım.
Biraz şansın da yardımıyla belki üstünden atlarım diyorsun.
Tabii biraz şans lazım.
O zaman ben aranızdan çekiliyorum ve kapışma başlasın.
Başarılar Emrullah. Eyvallah. Başarılar tekrar kardeşim.
Ee, takılmaca.
Olsun. Gençliğinin
Ben erken gideyim. Ders çalışmam lazım.
ya yapma.
Finaller geliyor. Evet.
Başarılar.
Cengiz Han, Timur.
Napolyon Bonaparte. Pas. Goethe. Pas. Kristof Kolomb ya. Pas. Oppenheimer. Pas.
Pas. Pas. Sigmund Freud. Pas. Pas. Malcolm X.
Allah hayır ya. <laughs>
Tebrik ederim dostum.
Yani. <laughs>
Gördüm peşin parayı gülersin tabii. <laughs> Peki aslında arada bir tane bilsen top buraya geçecek.
Evet. Öyle.
Em,
Ve o durumda pas, seri olarak pas demesi muhtemelen Emrullah'a geçecekti.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Emrullah, çıkan fotoğraflardan bir şeyler söyleyebilir miydin?
Ya söylerdim yani şey şurada gördüğüm kadarıyla. Oraya bakmadığım için.
Hmm.
Ama bilmiyorum hani denk gelmedi hiç.
Ama biraz evet.
Ne kadar yarışılırsa da yarışılsın ister istemez e, insan toparlayana kadar zorlanabiliyor.
Ent evet. Zorlanabiliyor.
Tabii. Doğru bildiğinde söyleyemeyebiliyorsun.
Aslında bir, bir yani bir, bir iki saniye daha olsa aslında onu söyleyebilecek diye düşünüyorsun. Sonra diyorsun ki boş ver pas, pas geçeyim.
Süre baskısı da var. Süre baskısı da var. Aynen.
Süre baskısı insanı dediğin gibi başka bir yöne çekiveriyor.
Aynen. Olsun. Keyifli bir yarışmaydı benim için. Genç kardeşimin yolu açık olsun.
Evet.
<laughs> Umuyorum.
Kamercan, kocaman bir alanı Emrullah'ın alanı olarak şu anda ilan ediyoruz.
Devam eder.
Oo.
Bravo Emrullah. Devam.
Evet.
Evet.
Ya.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle sürprizleri sık sık yaşayacağız. En kenarda, en köşede şu ana kadar tek bir kapışma bile, hatta belki yedinci bölümün sonuna kadar tek bir kapışma bile yapmamış bir yarışmacımızın bu kadar büyük bir alanda sahip başka bir yarışmacımızla yarışıp o kapışmayı kazanıp o kadar büyük bir alana sahip olması işten bile değil. Ve buna çok kez tanık olduk. O yüzden sonuna kadar heyecan barındıran bir yarışma alan.
Aynen.
Kamercan, teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Başarılar tekrar Emrullah.
Evet. Allah.